Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle markette en ucuz ürünü alan kazanır oyunu oynuyoruz.
Evet kızlar, süre tutacağım. 5 dakikanız var bu sefer, tamam mı? En ucuzu ürünü kim bana getirirse o kazanacak. Sürenizi başlatıyorum. 1, 2, 3 ve başladı.
Başlatın. 4 lira buldum.
Hemen bulduğumla şey yapma. Defne nereye gitti bakalım. Bence birazcık daha araç. Belki ondan daha da ucuz bulabilirsin. Aklında o olsun. Olur mu? Tamam, aklında o olsun. Tamam. Eğer fiyatını şey yapamadığın varsa bana sorabilirsin. Tamam mı?
Kasada çok kalıyor.
O 9,5 lira. Ondan daha da ucuz bulabilirsin.
Burada yok.
Bulamadın mı orada? Ha, ben hızlıca bakıyorum. Bence orada da ucuz yok Defne. Defne boşuna bakıyorsun şu an.
Ne bakın şimdi bir tane şey bunu buldum, 5 lira gördüm.
Bak.
Şimdi bak anne, bir bu aklıma takıldı. Bu 5 lira, bir tane de su takıldı 4 lira.
Tamam. Tamam. Elif Defne'ye söyleme Defne'ye.
Tamam.
Gizli çekeceğiz.
Şu an bakıyorum ama aklımda.
Defne biraz daha böyle bence nereye gidiyor? Neye bakıyorsun?
8 TL. Ayran.
8 TL. Daha da düşük bulabilirsin. O aklında olsun, tamam mı?
Tamam.
Daha da düşük bulabilirsin.
Bulamazsam
İstiyorsan şöyle bence biraz abur cubur tarafına da gidebilirsin.
ben abur cubur nerede? Kaç TL? 4. Anne buldu. 4 TL.
Tamam. Ya yine bir bak, yine bir bak. Hemen buldum deme. Bir bak.
Tamam, bu burada kalsın. Sen 5.
Duru ne yaptı?
14.
Daha ucuz, daha uygun.
Burada uygun yok burada.
Bakıyorum şu an burada 6 lira.
Nerede?
O 6 liraya var. Etiketlere bakarak gidiyorum birazcık.
Ablaya sordum, dedi ki bu tekli satılmıyormuş. Kutulu paketli satılıyormuş.
O zaman alamazsınız. Maalesef alamazsınız.
O zaman bir tane daha bulmuştum ben.
Biraz abur cubur kısma gider misiniz?
Ben de bir tane bulmuştum.
Bu arada 3 dakika oldu. Biraz bu tarafa gel. Gel tamam. Bak gel birazcık da bu taraflara bak. Şöyle küçük daha şey ürünlere bakmaya çalış.
Bu ayranı şey bulamam. 7 TL buldum. Uygun mu?
Onun yanındaki. Bak onun yanındakine bak etiketi.
Daha ucuz yok. Bunu alsam mı? Hangisini alayım? Bu daha ucuz.
Tabii ki.
Bunu alsam mı?
Tam hangisi daha ucuzsa
Bunu alacağım. Ama bunu göster.
ona göre değerlendir. Ben <laughs> gördüm onu. Duru ne yaptın?
3 lira.
Mıydı yoksa biraz daha bence. Hayır. Değildi.
3 lira baktım, ablaya da sordum.
Öyle mi?
Hı hı.
Anne buldum.
Bakalım Defne senden daha gösterme.
Ne buldun?
Kızlar son saniyeler.
Göstermem sen bana göster.
Ben buldum.
Ben de buldum.
Buldunuz mu? O zaman şöyle geçin.
Evet.
Gelin bir. Şurada.
Aynısı.
Bu tarafta kimse yok. Aynı anda 1, 2, 3 dediğim zaman aldığınız ürünü göstereceksiniz. Tamam mı? 1, 2 ve 3.
3 lira.
5.
5 TL. <laughs> O zaman bu durumda Duru kazanmış oluyor arkadaşlar.
Kazanan benim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup
Bildirimi basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
bay bay.